Emekli promosyonu hakkında sorgulamalar devam ederken pek çok banka ödeme bilgilerini geçtiğimiz haftalarda paylaşmıştı. Milyonlarca emekli en yüksek emekli promosyonu veren bankaları araştırırken banka değiştirmek isteyen emekliler için önemli bir gelişme yaşandı. Emekliler için son başvuru tarihi otuz bir Ağustos olarak belirlenmişti ancak bazı bankalar başvuru süresini uzattı. Peki, en yüksek emekli promosyonu ne kadar ve hangi banka veriyor? İşte emekli promosyonu veren bankalar ve kampanyaları. Emekli promosyon için kampanya süreleri değişti. Son olarak başvuru süresinin otuz bir Ağustos olduğu bilinirken bazı bankalar bu süreyi ileri bir tarihe erteledi. on bin T L sınırına varana kadar ulaşan emekli promosyon ödemelerinin ardından Halkbank, Denizbank, Garanti Bankası, İş Bankası, T E B, Yapı Kredi, Ziraat Bankası gibi pek çok bankanın ödeme tutarları ve tarihleri önem kazanıyor. Peki, en yüksek emekli promosyonu ne kadar ve hangi banka veriyor? İşte emekli promosyon veren bankalar. Emekli promosyon veren bankalar binlerce kişinin dikkatini çekmeye devam ediyor. İş Bankası, Akbank, Garanti, I N G, Finansbank, T E B, Ziraat Bankası diğer tüm bankalar müşterilerine bankalarına maaşlarını taşıması haline çok ciddi promosyon imkanı sunuyor. Hal böyleyken banka emekli promosyon ücretleri de vatandaşlar tarafından merak ediliyor. iki bin yirmi üçte bu miktarlar en düşük on bin T L olacak ve Ziraat Bankası on beş bin T L promosyon vermeye hazırlanıyor. Sizler de en son gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.